Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Mektupla tehdit etmişlerdi. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye Rusya ziyareti. Amerika Birleşik Devletleri'nin terörün finansmanıyla mücadele konusunda yetkili Hazine Bakan Yardımcısı Elizabeth Rosenberg ile Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın terörle mücadeleden sorumlu Müsteşar Yardımcısı Eric Woodhouse, pazartesi günü Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ni, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Salı günü de Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nu, D E İ K, ziyaret ederek Türk şirketlerinden yaptırımların delinmesine dahil olmamalarını istedi. Salı günü İstanbul'da gerçekleşen basına kapalı toplantıda D E İ K'ten iş insanları ile yaklaşık bir saatlik toplantı yapıldı. Yaklaşık altmış kişinin katıldığı toplantıda içinde Birleşmiş Milletler kararlarında olduğu ambargolara vurgu yapıldı. Ardından Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı'nın Rusya'ya yönelik yaptırımlar konusunda hassasiyeti ifade edildi. Yaptırımlarla alakalı, yaptırıma uğramış kişiler ve firmaların listesinin sürekli kontrol edilmesinin altı çizildi. Bunların kontrolünün düzenli şekilde sağlanması ve Rus ambargolarının Türkiye üzerinden ihlal edilmemesi adına karşılıklı fikir alışverişi yapıldı. Ağustos ayında Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Yardımcısı, Wally Adeyemo'nun Türkiye'deki iş dünyasına Rusya'ya yönelik yaptırımlarla ilgili mektup gönderdiği ortaya çıkmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.